Artış var ama yirmi derecenin üzerine çıkıyor şu yirmi üç derece içerisi. Bu hafta yurdumuz Karadeniz üzerinde bulunan serin ve yağışlı havanın etkisi altında. Bu nedenle yurdun kuzey kesimlerinde, Karadeniz bölgesinde özellikle yağışlar görülecek. Bölgemizde yağış beklenmiyor. Bu hafta Konya ve çevresi parçalı bulutlu geçmesi bekleniyor. Rüzgarların kuzey yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette eseceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarının ise mevsim normalleri civarında seyretmesi bekleniyor. Yalnız çarşamba ve perşembe günleri kısmen mevsim normallerinin altına düşmesi bekleniyor. Sıcaklıklar gündüz on sekiz on dokuz derece dolayında seyredecek. Gece sıcaklıkları ise altı yedi derece dolayında seyredecek. Çarşamba ve perşembe günleri yine sabah saatlerinde bölgemizde yer yer pus ve hafif sis hadisesi bekleniyor. Bu nedenle vatandaşlarımızın özellikle sabahın erken saatlerinde dikkatli ve tedbirli olmalarını istiyoruz. Yağışlar pazar günü Niğde çevrelerinde hafif sağanak şeklinde görülebilir. Diğer günlerde bölgemiz içerisinde yağış beklenmiyor.